Hayatı oyun olanların platformu MisteRnoob'dan herkese selamlar. Ben Serhat ve bugün yanımda Yunus abi var. Öncelikle nasılsın Yunus abi?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, nasıl olsun? Bugünkü videomuzda e, Hamlet Stüdyosu konuk ediyoruz. Öncelikle serimizden hafif bir bahsedeyim. E, bu seride oyun stüdyolarını konuk alıp oyunlarını nasıl geliştirdiklerini, oyunlarını nasıl ilerlettiklerini anlatmalarını e, isteyeceğim onlardan. Ve bu videomuzun, bu serimizin ilk konuğu da Hamlet Games oldu. Yunus abi, ilk olarak e, Hamlet'i ve yaptığınız oyunu bize birazcık anlatır mısın?
E, tabii. iki bin yirmi bir yılının Ekim ayı gibi, e, şu an üzerinde çalıştığımız Emberbane'i geliştirmeye başladık. E, bir pixel art Metroidvania oyunu. E, ekibimiz yedi kişi başlasa da zaman, zaman içinde yapılan eklemelerle birlikte on dört kişiye kadar çıktı.
Hı hı.
E, ve oyunumuzu tam gaz geliştiriyoruz aslına bakarsanız.
on dört kişi. Peki bu on dört kişinin kaçı pixel artist, kaçı developer?
E, on dört kişide üç developer bulunmakta. Ee, bir kişi sosyal medya ile ilgileniyor. Genel olarak TikTok, e, Twitter paylaşımları gibi ya da Reddit.
Hı hı.
Ee, ben, e, game design, level design ve hani pek çok operasyonel işten sorumluyum. Geri kalan artist.
Hmm, geri kalanı pixel artist. Ki zaten pixel artist'i geniş bir ekipsiniz.
Ee, hepsi aslında pixel artist değil ya. Bir kişi de mesela şey, yine artist ama, e, illüstrasyonlarla uğraşıyor.
Hı hı. Hmm.
Ama onun dışında, e, tabii herkesin, e, görev dağılımı yine keza farklı. E, mesela ana karakterin animasyonlarını yapan bir kişi, sadece işi ana karakter animasyonları yapmak ve bazı bosslar tabii ki de. E, moblardan bir kişi sorumlu. E, arka planlardan sorumlu üç kişi var örnek vermek gerekirse. Yani öyle bir iş bölümü var.
Hı. Bayağı iyi bu arada. Hani güzel bir iş dağılımı yapmışsınız o noktada. Özellikle fazla ben şey düşünüyordum çünkü fazla fazla pixel artist hani e, belli odakları olması gerekiyor ki onları düzgün bir şekilde ilerletebilirsiniz. Zaten mantıklı geldi. Şu an açıkladığında daha kafama oturdu. E, peki Emberbane sektörde gördüğümüz böyle en iyi oyunlardan bir tanesi Türk oyunları standardında. E, Metroidvania animasyon kalitesi olsun işte e, çizimler olsun vesaire. İyi bir iş çıkıyor gibi duruyor en azından uzaktan baktığımızda. Ben de zaten bir iki kez denediğim için Emberbane'i hem Moby Dick'te denedim geçen sene hem bu sene G I S'te denedim. Ee, oldukça iyi ilerleyen bir oyun. Peki ben bunu şunu sormak istiyorum. Oyunda elementleri kontrol ediyoruz. Eyvallah. Eee, peki bu elementleri kontrol etme kısmı, bu Metroidvania'yı u- eee, ilerletme kısmı, bu fikirler nereden geldi? Nerelerden esinlendiniz bunları yaparken?
E, öncelikle ben, e, ortaokul çağlarımda, eee, o zamanlar tabii C N B C vardı. Artık, eee, yok ne yazık ki.
Hı hı.
Hani, çok güzel filmler yayınlanırdı akşamları. Bazı çizgi filmler yayınlanırdı.
Hı hı.
Eee, özellikle Nickelodeon, eee, çizgi filmleri de yayınlanırdı ve, eee, Avatar: Son Hava Bükücü o zaman bizim neslin yani bir favorisiydi.
Hımm. Evet.
Eee, ve hani şey, internetten bir şeyler izleme şeyi en azından bizim yaşımızda o zaman o kadar da yaygın değildi.
Hı hı.
Televizyondan izlerdik ve hani birbirimize anlatırdık, o nasıl vesaire. Çok severdik ve hani şey, tabii Korra çıktı. Korra'yı da çok sevdik.
Hımm.
Ve yıllar içerisinde bende şöyle bir istek oldu ya, keşke güzel bir Avatar oyunu yapılsa da, eee, onu oynasam tarzından.
Hımm.
Eee, geçen hafta da mesela bir tane Avatar oyunu çıktı ama açıkçası yani şey, eee, bir on beş yıl öncesine ait duruyor. Hani sadece dizayn olarak vesaire vesaire.
<chuckles>
Hani çok eski kafayla yapılmış. Hani cash grab denilen oyunlar var ya, o mentalitede yapılmış.
Hı hı, evet.
<clears throat> Ya, Emberbane'in çıkış noktası aslında, eee, Avatar Son Hava Bükücü'den ilham alan kaliteli bir oyun olması. Eee, bunu da nasıl yapabilirdik? Eee, ü-, üzerinde bayağı bir kafa patlattık ve hani oyunlarda en yakın örnek olarak kafamıza, eee, Devil May Cry yattı. Çünkü biz yaptığımız oyunda, eee, nasıl desem, dört elementten büyü kullanan bir büyücüyü kontrol etmek istemiyoruz.
Hımm.
Zaten hani Wizard of Legend onu fazlasıyla iyi yapıyor.
Hı hı. Evet.
Biz daha çok böyle hareketlerin, e, saldırıların oyunun doğal bir akışı olduğu bir oyun yapmak istiyorduk. E, Devil May Cry buna çok, e, iyi bir örnek. De, bizde dört element varsa Devil May Cry'da da Dante'nin dört tane stili var.
Hı hı. Aynen öyle.
Oy-, oynanışı herhangi bir şekilde bozmadan dört element arasında geçiş yapıyor ve hani şey, e, aslında oynanışımızın, e, en büyük ilham kaynağı da Devil May Cry.
Hı hı.
Onun dışında türdeki diğer oyunlardan da, e, oldukça esinlendik. Örnek vermek gerekirse, e, sanat stili olarak Children of Morta ve Blasphemous, e, bizim oyuna bakanların pek çok, e, dediği, e, örnek verdiği oyunlardan. Blasphemous gibi oluyor ta-, gibisinden mesela sanat tarzı.
Hımm.
Yani mesela tile setler per-, perspektifli, e, açılı tile'lar var.
Hı hı.
O pek fazla, e, pixel art oyunlarda, e, standart değil. Çünkü onda kendince, e, dezavantajları var atıyorum.
Evet.
Ya da The Messenger oyun temposu olarak çok sevdiğimiz bir oyun.
Hı hı.
Bize ilham kaynağı oldu. Onun dışında yani irili ufaklı bir sürü oyun var.
Evet, bu arada. Peki o zaman bir farklı bir soru soru, eee, sormak istiyorum. Nine Years of Shadow diye bir oyun var.
Tabii.
Biliyor musun oyunu?
Hı. Tabii oynadım.
Sizin o sizin oyununuza birazcık benzemiyor mu? Yani, eee, ben Nine Years of Shadow'u gördüğümde şaşırmıştım.
Eee
Ya dedim bu bizim dedim Emberbane'e benzemiyor mu falan filan olmuştum. Sen d sen ne düşünüyorsun? Yani şey böyle benzerlik var çünkü orada. Ana karakter de yine işte kızıl saçlı falan filan.
Hı hı.
O, o da zırhlarını falan değiştiriyor galiba. Ben bizzat oynamadım. Daha yeni satın alınabildim onu. O yüzden bir sana sormak istedim.
Hı hı.
Eee, Reddit'te birkaç ay önce bir tane başlık açılmıştı. Eee, yaklaşmakta olan kızıl saçlı bir ana karakter oynadığımız on altı bit Metroidvania'lar diye.
<chuckles>
Orada yani bir on beş tane, eee, şey <chuckles> oyun sıralamışlar. Mesela Rune Fencer Ilya diye bir oyun var. O da keza pixel art Metroidvania bir oyun ve ana karakter kızıl saçlı bir kız. Eee, yani açıkçası sebebini ben de bilmiyorum ama herhâlde yani birkaç yıl önce herkese bir vahiy gibi bir şey indi.
Allah Allah. <chuckles>
Böyle oyununuzun ana karakteri kızıl saçlı olsun, pixel art bir Metroidvania yapın, on altı bit olsun diye. Ya ya bizde kızıl saçlı olmasının şöyle bir mentalitesi var. Aslında bizde ana karakterin, eee, kıyafeti ve saçı mevcut elemente göre değişiyor.
Hı hı.
Aaa, Celeste'te mesela çok sevdiğim bir mekanik vardı. Eee, o oyunda saç rengimiz değişiyordu. Mevcut dash'imiz o anda var mı yok mu onu anlamak için.
A, evet.
Eee, hani oyunda böyle şey, eee, genel olarak, eee, U I, H U D bunlar ne kadar boş olursa daha o kadar immersive hissettiriyor. Böyle daha oyuncuyu oyun içine çekebiliyor. Bizde yani şey, ekrana her şeyi böyle göstergelerle donatıp mobil oyun gibi yapmaktansa, tabii mobil oyunlara burada hakaret etmiyorum ya da ediyorum yani nasıl anlarsanız.
<chuckles> Haydi ya.
<chuckles> O!
<chuckles>
Ya mobil oyun gibi böyle bir U I yapmaktansa ekranda yirmi tane tuş var, sekiz sekiz yüz tane gösterge var tarzı. O biz neleri karakterin üzerinde gösterebiliriz? Nasıl daha immersive, içine çeken bir hâlde yapabiliriz dedik ve hani, eee, Celeste'deki saç değişimiyle oyunda kıyafet değişimini birleştirdik. Nine Years of Shadows'a gelirsek, yani, eee, nasıl desem, dört element konseptini ilk bulan, ııı, Avatar da değil mesela. Naruto'da da hani elementler bulunmakta.
Evet, evet.
Hani hatta daha geriye gidersek Aristo'dan geliyor atıyorum yani böyle.
Hı hı. Evet.
Eee, Nine Years of Shadows da kesinlikle hani böyle şey, Avatar Son Hava Bükücü'den esinlendiği belli olan, yine kızıl saçlı bir karakteri kontrol ettiğimiz pixel art bir Metroidvania.
Hı hı.
Fakat onun o yaklaşımıyla bizim yaklaşımımız, ııı, baya baya farklı.
Tam aynı değil.
Yani mesela orada ortamlara göre otomatikman işte şey zırhınız değişiyor ve hani şey orada, eee, oyun zaten zırhlar üzerinden ilerliyor.
Hımm.
Yok Apollo'nun zırhı, şunun zırhı filan ve, eee, nasıl desem, i en onun entegre etmeye çalıştığı şeyle bizim entegre ettiğimiz şey çok farklı. Mesela onda su deyince hani balığa dönüşüp su içinde böyle deniz kızı gibi yüzmek anlıyor. Biz ama yani ne bileyim hani şey daha s-, atıyorum Sub-Zero'dan esinlendiğimiz hareketler var. Geride buz klonu bırakıp bu bırakıyor. Sonra ona ışınlanabiliyoruz tabii tarzından.
Hımm.
Daha biz böyle, e, akrobatik hareketler üzerine çalışıyoruz. Yani şey büyülerden ziyade. Ya, o farklılığı söyleyebilirim.
Hı hı.
Hani şey bir de yani ya öyle. Bir de hani Nine Years of Shadows, e, o ya Metroidvania'lar içinde biraz daha lineer bir tasarıma sahip. Lineer derken yani şey, çok sıkıcı bir backtracking'i var vesaire vesaire.
Hımm, anladım.
Hani öyle yani şey.
Bu ben ben şey bu arada eleştiri anlamında falan filan sormadım.
Ha hı.
Aklıma geldi. Bunu size zaten soracaktım. Sormayı unutmuştum GIS'te.
Ha.
Şimdi aklıma gelince hazır buradayken sorayım. <chuckles> Öyle. Eee, bu arada şey mantığını çok seviyorum.
Hı hı.
Ben Devil May Cry'dan örnek verdiniz mesela. Ben sıkı bir Devil May Cry fanıyımdır. Böyle Devil May Cry üçü falan böyle bilmem kaç kez bitirdim. Orada hani Trickster'dan Swordmaster'a bilmem neye falan hızlı hızlı geçişler vesaire çok mantıklı bir hareket olmuş. Hani elementleri daha iyi nasıl kontrol edebiliriz? Evet, işte böyle kontrol edebiliriz noktasını gayet iyi veriyor oyununuz. Ki, eee, GIS'teki versiyonunda sadece iki elementi koymuştunuz. Hani oyun çok fazla karmaşık olmasın diye ki orada bile aslında hani ateşten şunu yapayım, ondan sonra toprağa geçeyim şunu yapayım muhabbetini falan filan iyi kurmuştunuz yani bence en azından. Eee, ki şeyden bahsettin. Avatar oyunlarının, eee, çok da iyi bir Avatar oyununun ortalıkta olmaması, hani çok öyle bir iyi bir Avatar oyununun gerçekten sektörde bulunmaması benim de canımı yakan şeylerden bir tanesi. Bundan kaç yıl önce iki bin on dört iki bin on beş falan olması lazım. Eee, orada işte browser oyunları var. Browser Avatar oyunları var. Bir de bir tane indirilebilir Avatar oyunu vardı. Adını falan hiç hatırlamıyorum. Eski bir oyundu bayağı. Mesela onu oynamaya çalışıyordum kendim küçükken ama bir noktadan sonra artık sıkılıp bırakmıştım. Eee, o yüzden dört element mantığı benim her zaman hoşuma giden, eee, şeylerden biriydi. Ama ben şunu sormak istiyorum bu noktada. Şuraya bağlayacağım aslında. Hem de o Devil May Cry, Trickster vesaire muhabbetlerinden hem de dört elementi birden kullanma muhabbetinden. Bunu oyuna entegre ederken zorlandınız mı abi? Çünkü şöyle bir durum var. Her ne kadar, eee, Devil May Cry'da akıcı bir oynanış için hepsini kullanman gerekiyor ve hepsini kullanabiliyorsun falan ama hep sadece bir tanesini seçip bir tanesiyle de oyunu kırıp o şekilde de ilerleyebiliyorsun. Mesela sadece Trickster kullanarak kombolarınla beraber ilerleyebilirsin Devil May Cry'da. Bunda, eee, Emberbane'de diğer şeyleri zorlayacak mı bizi kullanmaya? Hani bunları nasıl işlediniz? Ve, eee, aynı zamanda şu soruyu da aradan çıkartayım. Oyunda yaparken en zorlandığınız şey neydi?
Eee, <clears throat> teşekkür ederim soru için. Eee, şöyle ki, eee, şimdi Critical Path diye bir kavram var. Onu da şöyle özetleyebiliriz. Oyunun başlangıcı A noktası, bitişi de Z noktasıysa A'dan Z'ye giden en kısa yol, eee, Critical Path'tir. Ve hani bizim bu A'dan Z'ye olan Critical Path üzerinde kullanmamızın zorunlu olduğu yeteneklere de Critical Path Abilities deniyor. Yani kriti-, kritik yol yetenekleri. Ee, örnek vermek gerekirse, e, Hollow Knight'ta oyunda pek çok yetenek kazanıyoruz ama Double Jump bile oyunun Critical Path'inde bulunmuyor.
Hı hı.
Yani oyunu Double Jump kullanmadan bitirebilirsiniz Hollow Knight'ta.
Hı.
Ee, şimdi Devil May Cry'ı incelediğimiz zaman, e, Devil May Cry'da hani zıplama dışında herhangi bir Critical Path yeteneği bulunmamakta. Hani istediğiniz silahla, istediğiniz kılıçla, istediğiniz stille, isterseniz hiç Skill kullanmayın, ateşli silah kullanmayın, yani herhangi birini kullanmayın.
Evet. Hı hı.
Yine de oyunu bitirebilirsiniz. Yani Devil Trigger da keza.
Aynen öyle. Hı hı.
Eee, insanların mesela şöyle çok soru sorduğu oluyordu. Bu kadar yetenek karıştırıcı, kafa karıştırıcı olmayacak mı diye. Hayır, kafa karıştırıcı olmayacak çünkü e, Critical Path üzerine bulunan yeteneklerimiz yani şey, yani Metroidvania standartlarının belki bir tık üstündedir ama yani şey, e, Super Metroid'den daha kompleks olduğunu düşünmüyorum en azından. E, biz dolayısıyla pek çok yetenek veriyoruz ama bunları kullanmasan da olur. E, en başta bizim e, tıpkı God of War Ragnarok'taki gibi acaba e, düşmanlara element kalkanı eklesek mi diye sistem entegre etmiştik. E, God of War Ragnarok'ta e, mesela kalkan olan düşmanlar var.
Hı hı.
Onlara Draupnir'le saldıracaksın.
Hı hı.
E, buz kalkanı olanlar var. Onlara Chaos Blade'le saldıracaksın. Ya da alev kalkanı olanlara Leviathan Axe'le saldırıyorsun gibisinden.
Hı hı.
E, ancak e, şöyle ki genel olarak komünitemizle ve hani pek çok Metroidvania seven insanla ve genel olarak pek çok oyuncuyla konuştuğum zaman özellikle sordum. God of War, hani böyle bir sistem entegre etmeyi düşünüyoruz vesaire. God of War'daki gibi. Ee, oynayan neredeyse hiç kimsenin aslında bu God of War Ragnarok'taki sistemi beğenmediğini fark ettim.
Hı.
Ee, oyuncuyu e, bir şeye zorlamak. Hani bizim yapmamız gereken şey oyuncuya kesin sınırlar çizeceğiz.
Hı hı.
Oyuncu kendini o sınırlar içinde özgür hissedecek aslında. Yani her oyunun yapması gereken aşağı yukarı şey bu.
Hı hı.
Ama God of War Ragnarok'ta e, bariz bir şekilde senin sınırların bu. İşte bunu yapmak zorundasın. Hani oyuncuyu zorlama durumu vardı. Öyle olunca iyi hissetmiyor oyuncular. Dolayısıyla biz de oyunumuzdan e, atıyorum şu yanan düşman, buna illa suyla saldıracaksın. İşte bu su düşmanı illa yıldırımla saldıracaksın tarzı şeyleri kaldırdık.
Hı hı.
E, oyunumuzda e, combat açısından en azından oyunculara herhangi bir şeye force etmiyoruz. Fakat platforming segmentlerinde, haritadaki bazı yerleri açmada yani tabii ki de bu critical path yeteneklerini e, kullanmamız gerekiyor.
Çok iyi.
Ya bunu da olabildiğince yani şey zaten e, basit bir şekilde yapıyoruz. Yani e, Metroidvania'lık kısmı için, yani exploration kısmı için kullanılan critical path'ler bile, yani şey critical path yetenekleri bile oldukça az. Yani her yetenek yani böyle şey, aa işte şu otuzuncu yetenek şunları yapıyor, elli beşinci yetenek şunları yapıyor tarzından bir yaklaşımımız yok. Ve hani şey, diğer soruna gelirsek bizi e, oyunu yaparken en çok zorlayan şey ne oldu? <clears throat> Yani combat sistemini tasarlamak diyebilirim. Yani platforming yapması yani böyle bir oyuna e, dürüst olmak gerekirse çok kolay.
Hı hı.
Çünkü e, pek çok örneğimiz var. E, mesela Celeste, hani herhangi bir platform oyunu yapmak isteyenin yani kesinlikle incelemesi gereken bir oyun.
Hı hı. Aynen öyle.
Hassasiyet, level design vesaire vesaire.
Hı hı.
Ama combat olarak kafamızdaki şeyi yapmak için yani şey çok da fazla bir örnek yoktu elimizde. Çünkü iyi bir combat tasarlarken yani pek çok parametreyi devreye sokmanız gerekiyor. Örnek olarak oyunda animation cancel olsun mu olmasın mı?
Hı.
Hani olsa da olmasa da iyi bir oyun yapabilirsiniz. Animation cancelling'in olduğu iyi bir combat Bayonetta, olmadığı iyi bir combat tüm Souls oyunları zaten böyle.
Evet. Hı hı.
Eee, collision damage olsun mu olmasın mı? Hani bu çok zaten şey bir kırılım noktasıdır. Eee, collision damage'ı oyuna eklemek, collision damage da bilmeyenler için, eee, bir yaratığa çarptığımızda hasar yememiz. Eee, bunu eklerseniz oyunu tasarlamanız belirgin oranda kolaylaşıyor. Eee, ama, eee, combat anlamında özgürlükten biraz feragat etmiş oluyorsunuz. Yani şöyle örnek vereyim. Ya mesela Hollow Knight. Hollow Knight'ta collision damage var. Eee, ve Dead Cells'e örnek verelim. Dead Cells'te collision damage yok. Düşmanlara değince Dead Cells'te hasar yemezsiniz ve Dead Cells, eee, combat anlamında inanılmaz derecede insanlardan övgü alan bir oyun.
Hı hı.
Collision damage olmadığı için oyunda hiçbir düşmanla savaşmadan bölüm sonuna gitmek gerçekten çok kolay Dead Cells'te. Eee, tabii ve giderseniz oyun sizi ödüllendiriyordu. A hani mesela ilk bölümü at atıyorum dört dakikanın altında bitir, sekiz dakikanın altında bitir tarzında o kapılar oluyor.
Hı hı. Evet evet.
Aferin diyor oyun sana. Ama combat'a girmediğin zaman bu sefer upgrade'leri kaçırmış oluyorsun mesela ve o öyle bir trade-off var.
Aynen.
Fakat bizim oyunumuz roguelike değil. Dolayısıyla Metroidvania'ya bu Dead Cells combat'ını, eee, entegre etmek, yani nasıl bir sistem kuralım acaba bizim için çok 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 büyük bir challenge'tı. Eee, çok fazla kafa attık üzerine. Ama, eee, G I S demosunda ve hani o demoyu Gamescom'da da oynatmıştık zaten.
Hı hı.
İnsanların hani gerçekten eğlendiğini, beğendiğini görmek, eee, bizler için tamam yeterli yapmışız dedirtti. Ve özellikle hani Gamescom'da da insanlara hani, eee, sürekli öldükleri zaman challenging mi annoying mi sorusunu çok sordum hani özellikle.
Hı hı.
Çünkü, eee, bir oyunun challenging olması iyi ama, eee, annoying olması gerçekten çok kötü bir şey.
En olması kötü.
Yani dolayısıyla yani şey combat aslında bizim en çok zorlandığımız kısımdı. Bunu da çözdüğümüz için oldukça mutluyuz.
Hı hı. Ben mesela sizin combat mekaniklerinde e, yapmaya çalıştığınız şeyi çok seviyorum. Hani doğru düşmanı seçmek, o stratejiyi kullanmak inanılmaz keyifli. Mesela sallıyorum, e, G I S'te oynattığınız demoda işte dört tane düşman var. Biri yıldırım atıyor, biri tekme atıyor, biri alevli bir şey atıyor falan filan. Bir tanesi de uçuyor. Uçan inanılmaz aslında şey, en oyun kısmına girecek bir düşman. Hani se- sevilmeyen düşmanlardan bir tanesi oyun serilerinde genel olarak. Önce onu indirdikten sonra aşağıdakilerle uğraşmak çok daha basit hale geliyor ve kendi kafana göre bir strateji oluşturup Emberbane'de bunu kullanıyor olmak bence çok keyifliydi mesela. Bunu ben e, combat mekaniklerini çok iyi kurtardı. Yani en zorlandığınız şeyi bu kadar iyi kurtarmanız e, beni açıkçası mutlu ediyor. Çünkü platforming'i zaten iyiydi oyunun. E, şeyden hatırlıyorum, Moby Dick Doom'dan hatırlıyorum zaten. Ki G I S'te de denedim. Yani çok ilginç bir şekilde hani harbiden şöyle bir yükseliş görüyorum hani Emberbane'de. Ve Ee, size normalde şeyi soracaktım. Nasıl çözdüğünüzü soracaktım. Nasıl çözdüğünüzü az çok anlattın aslında. O sebepten dolayı sana son olarak şunu sormak istiyorum. Bu tarz bir oyun, yani iki D Metroidvania bir oyun yapmak isteyen insanlara önerin nedir? Bakın şunları kaçırmayın, şunları yapmaya özen gösterin diyeceğim.
Hı hı. Eee, öncelikle şöyle bir öneride bulunabilirim. Her Metroidvania oyunun aslında odağı birbirinden çok farklıdır. Eee, şöyle ki kimisi combat'ı ön plana atar, kimisi platforming'i, kimisi, eee, exploration'ı ön plana atar. Eee, ya aslında hiçbir oyun yüzde yüz Metroidvania değildir. Hani bunu, ııı, sandviç yapmak gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Hani kimi domates koyar, kimi salatalığı vesaire vesaire. Şimdi, eee, ilk etapta bence nasıl bir Metroidvania yapmak istediğiniz, eee, kesinlikle şey, şöyle bir masaya koyulmalı. Ben combat odaklı Metroidvania mı yapmak istiyorum yoksa keşif odaklı mı? Hani şey, bunlar, eee, oyunu ciddi anlamda değiştirecek, eee, sorular. Eee, şöyle örnek verebilirim. Eee, iki tane Metroidvania oyun. Bunlardan bir tanesi The Messenger, diğeri de Hollow Knight. Eee, bu ikisi de Metroidvania olmasına rağmen odaklandıkları noktalar tamamen farklıdır.
Hı hı.
Eee, Hollow Knight tamamıyla, eee, keşfetmek üzerine kurulu bir Metroidvania. Eee, iki oyun arasındaki Me- Messenger biraz daha aksiyon platformer tabii.
Hı hı.
İki oyun arasında, eee, verilen kararları incelediğiniz zaman o kadar büyük farklılıklar var ki. Ya en basitinden şöyle söyleyeyim. Fixed, fixed kamera ve, ve dynamic kamera. Messenger'da fixed kamera kullanılmakta. Hollow Knight'ta dynamic. Ee, böyle şey örnek vermek gerekirse Hollow Knight'ta herhangi bir, e, uçurum kenarına gelince hani ledge deniyor. Hani şöyle bir şey.
Hı hı.
Kenara geldiğiniz zaman kamera otomatikman aşağıya gelir böyle çaktırmadan aşağıya gösterir tarzından.
Hı hı.
Siz durunca anında kamera çat diye durmaz. Ee, bakmanız gereken özel noktalar varsa kamera oraya fokuslanır. Ee, yani dinamik kamerası var Hollow Knight'ın. Ama Messenger'a baktığınız zaman siz durduğunuz anda kamera durur.
Hı hı.
Ee, zaten odalar ya yatay ya da dikey tasarlanmıştır kamera hareketini minimize etmek için. Ee, yani odalar ya şöyle gider ya da şöyle gider.
Hı hı. Evet.
Hani şöyle hem yatayda hem dikeyde gittiğin oyunda sadece bir iki oda var ki bunlardan bir tanesi hub bölgesi zaten. Yani nereye ışınlanayım diye seçtiğim bir şey. Ee, yani bakın Messenger platforma odaklanıyor. Hollow Knight keşfe odaklanıyor ve hani şey kamerada bile bu iki oyun arasında bir farklılık çıktı.
Hı hı.
Hani, e, daha yani aklınıza gelebilecek her alanda yani şey bu farklılıklar ona göre oluşuyor.
Evet.
Yani dolayısıyla siz mesela oyunumuz ne kadar yüzde kaç Metroidvania olsun istiyorsunuz yani şey bunun da sorusunu sormalısınız. Bugün Dead Cells'in Steam'deki taglerine girerseniz Dead Cells'te de Metroidvania tag'i var örnek vermek gerekirse.
Evet.
Ama Dead Cells yüzde beş Metroidvania'dır belki de yani. Oyunda zaten bir roguelike oyunda bir backtracking olması zaten yani şey yani aşırı derecede <laughs> enteresan bir şey olurdu, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, mesela sarmaşık uzatma yeteneğini alıyorsunuz. Hani bir sonraki run'da başlayınca artık sarmaşıkları uzatabileceğim. Onun Metroidvania'lıktan anladığı o.
Hı hı.
Hani Eee, bizim oyun mesela yani şey yüzde otuz Metroidvania'dır mesela. yüzde yirmi beş, yüzde otuz. Hani Hollow Knight zaten maksimum hani şey, eee, yüzde yetmiş beş filan diyebiliriz onun Metroidvania'na. Ondan daha Metroidvania bir Metroidvania görmedik.
Hı hı.
Hani met hani şey böyle Castlevania bile o kadar Metroidvania değildir.
<chuckles>
Symphony of the Night vesaire. Yani dolayısıyla yani sorun.
Hı hı.
Ben deyin ki yani şey, eee, daha böyle platforming, pure platforming Metroidvania'sı yapacağım. Oyunda hiç combat olmayacak deyin. Hani bu da bir seçimdir.
Hı hı.
Önemli olan o, eee, seçimin altını doldurmak ve hani o seçimi yaptığınız zaman oyunda vereceğiniz her karar, şu nasıl olsun, bu nasıl olsun, şunu nasıl yapalım, bunu nasıl yapalım çok daha kolay oluyor.
Anladım. Abi çok teşekkür ediyorum bu arada önerin için.
Hı hı.
Eee, yani bu örneğe mesela Ori de girebilir. Mesela o insanlar Ori'ye de bakabilir. Ori de bence çok güzel, keyifli bir oyun.
Hı hı.
Eee, onun dışında aslında son bir soru daha sorabilirdim. Aslında sorsam mı sormasam mı arasındayım. Hani hikaye noktasında ne bekliyorsun abi Emberbane'den? Yani insanların hikayeni çok önemsemesini mi bekliyorsun yoksa hani hikaye bizim ikinci planımızda, üçüncü planımızda mı?
Aaa, şöyle ki hikâye bizim gerçekten özendiğimiz noktalardan bir tanesi. Oyunun bir narrative design'ı var. Her şeyden öte environmental storytelling, yani mekânlarla hikâye anlatma tekniğine de girişiyoruz.
Hı hı.
Ooo, oyunda voice over var, nar narrator var. Yani şey, eee, biz elimizden geldiğince ilgi çekici olduğunu düşündüğümüz bir hikâyeyi oyuncuları sıkmadan, hani önemli nokta bu.
Hı.
Mesela, eee, günümüzde de pek çok indie oyunun yaptığı hata gerçekten böyle kafam kadar text'leri oyuna alıyorlar.
Evet.
Bir de karakterler bıtı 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 konuşuyorlar.
<chuckles> Aynen öyle.
Oyuncu da otomatikman onları skip'liyor. Hani böyle geçiyor.
Aynen öyle.
Ama bir en <unintelligible>
Ya ben mesela öyle bir oyuncuyum. Ben mesela geçerim yani. iki D bir iki D roguelike, iki D aksiyon, iki D işte e, side scroll lineer ilerleyen bir oyun, Metroidvania fark etmez. Genel olarak hikayeleri beni aşırı aşırı çekmez.
Hı hı.
Aşırı aşırı ilerlemem. Hani hikaye anlamında. Benim için o oyunlarda önemli olan şey oynanıştır. Zaten ben genel olarak oynanışı temel alan bir insanımdır, oyuncuyumdur.
Hı.
iki D'lerde bu birazcık daha fazla oluyor benim çapımda.
Hı hı.
O sebepten dolayı sormak istedim. Hani benim gibi bir oyuncuyu çekebilir misin sence hikayenle?
Hı hı. Evet, çekebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü, eee, Metroidvania oyunların, hani, neredeyse hepsinin hikâye anlatımı, eee, birbirine oldukça benzer. Hani, biz hikâye anlatımı konusunda biraz daha sinematik bir yaklaşım il izliyoruz.
Hı hı.
Trailer'dan da görebileceğin gibi ve, eee, oyunun Metroidvania'lığını biraz azaltmak istememizin sebebi de aslında yüzde otuz dedim ya, yüzde yirmi beş, yüzde otuz.
Evet. Hı hı.
Eee, hikâyeye birazcık yer verebilmekti. Çünkü yapısı esna yapısı itibariyle düşündüğünüz zaman Metroidvania oyunlarda sürekli geri dön, şunu al, şunu şey yap tarzı şeyler sizin bir süre sonra "Ah, hikâyede nerede kalmıştım, kopukluk yaşadım."
Hmm, evet.
şeyleri yaşamanıza sebep olabiliyor. Biz genel olarak hikâyeden memnun kalacağınızı düşünüyoruz. Hani, en azından yani şey, bıdı text box geç tarzı bir hikâye olmayacak çünkü oyunda text box yok zaten.
<chuckles>
Onun kararını en baştan aldık.
Hı hı. A, bence çok mantıklı karar bu arada. Bıdı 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 text box'lar gerçekten bir noktadan sonra aşırı sıkabiliyor ve ben Dediğim gibi bir oyuncu olarak direkt Enter Space artık her ne geçiyorsa onu direkt geçer ve oyunuma bakarım genel olarak. Ama abi çok teşekkür ediyorum cevapların için.
Normal.
Ee, yani Emberbane benim özellikle şu an en çok beklediğim oyun zaten Türkiye standartları açısından. Yani Türkiye içerisinde. Ee, umarım istediğiniz gibi çıkar. Umarım daha iyi bir şekilde ilerlersiniz.
İnşallah.
Onun dışında diyebileceğim herhangi bir şey yok. Dediğim gibi ağzına sağlık. Çok güzel anlattın. Ee, evet.
Ben teşekkür ederim.
O zaman kapanışı yapıyorum. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın ve oyunda kalın.